Merhabalar herkese. Freestyle Chess Grand Slam Tur'un ikinci ayağı Paris bugün başladı ve her zaman olduğu gibi dünyanın en iyi oyuncuları kıyasıya mücadeleler sergilediler. Ben de onlardan bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda klasik satrançta dünyanın 2 numarası Hikaru Nakamura var. Siyah taşlarda ise 13 yıldır dünyanın 1 numarası Magnus Carlsen mücadele ediyor. Freestyle Chess nedir bilmeyenler için eski adı chess960 veya Fischer Random Chess olarak da geçiyor. Açılış tahtası, başlangıç tahtası iki kural haricinde tamamen rastgele bir şekilde belirleniyor ve oyunculara sadece çalışmaları için 10 dakikalık süre tanınıyor. Bilgisayardan bakmak da yok ve oyuncular işte açılış hazırlığı yok. Sadece satranç yeteneğiyle bu karşılaşmaya çıkıyorlar. Daha da zoru bu oyunun zaman temposu 10 dakika artı 10 saniyeydi ve ortalık gerçekten çok karıştı. E4 hamlesiyle başlıyor Nakamura. Normal satrançta olduğu gibi vezirin ve filin çaprazı açılmış durumda şu anda. Carlsen D5'te karşılık veriyor ve vezirin korumasında şu anda piyon kırışı yaşanabilir ve bilgisayar için en doğru hamle E çarpı D5'miş ama Nakamura bu hamleyi beklemiyor olacak ki burada birazcık düşünüp, normal satrançta böyle bir şey olmuyor. Bir dakikadan fazla düşünmüyor oyuncular ikinci hamlede E5 hamlesini oynuyor ve F6 ile birlikte E5'e saldırı gelince de D4 ile orası desteklenmiş. Şimdi Carlsen G5 oynuyor. Atını G6'dan geliştirmek isteyecek ve E5'e baskı kurmak isteyecek. E çarpı F6 aldı Nakamura ve E çarpı F6'dan sonra henüz dördüncü hamleler tamamlanırken siyahlar hafif üstün bir konum ele geçirdi. Çünkü tahtaya bakarsanız D4 ve D5 piyonları var ve siyahlar yani F6, G5 gibi iki tane fazladan hamle yapmış gibi duruyor. Nakamura da eminim açılıştan memnun değildir. Fil D3 hamlesi geldi. Burada H7'deki piyona doğru bakıldı ve at G6 da oynanabilirmiş ama fil G6 hamlesini tercih ediyor burada Magnus Carlsen. At G3'ten sonra ise fil D6'ya gelişildi. At C E2. Rok nasıl atılıyor derseniz klasik satrançtaki rok atıldıktan sonra taşlar nereye gidiyorsa yine aynı yere gidiyor şah ve kale ve arada taş olmaması lazım kuralı geçerli. Şah ve kalenin oynamaması lazım gibi kurallar geçerli. Vezir D7 hamlesi gelmiş burada Magnus Carlsen'den. Kale F1 oynuyor şimdi Nakamura. F4 hamlesini oynamak isteyecek diye anlıyorum. At B6'ya gelişmiş Magnus Carlsen ve şimdi B3 hemen. Yani bilgisayar böyle şeyleri çok beğenmiyor ama gerçekten tahtayı anlamak çok zor ve oyuncular hani oynamamış taşını geliştirirken bile bilgisayar hata verebiliyor ama bilgisayarın dediğini birazcık geride bırakacağız. Çünkü atı geliştiriyor. Atın oynayabileceği kareleri de engelliyor burada Hikaru Nakamura ama bu hamlenin defosu fil A3'te ortaya çıkıyor aslında. Şah B1'deki şah şu anda birazcık sıkıntıda kalmış olabilir koyu renkli karelerden. Fil C3 hamlesi geliyor. İşimize geldiğinde fil B2 ile bu fili oradan kaldırabiliriz. Carlsen ise A5 oynuyor. Normalde vezir kanadı diyeceğim tahtada aslında uzun rok kanadı diyeceğim. A5, A4 ile birlikte burada artık B1'deki şaha doğru bazı yarma harekatları, girişimleri var. F4 hamlesinden sonra A4'ünü de oynuyor burada Magnus Carlsen. FG5, FG5'ten sonra da vezir E2 hamlesi oynanıyor. Vezir E2 hamlesinden sonra Artık hani uzun rok atamıyor. Yani şahını C1'e alamıyor. Kalesini D1'e alamıyor zaten bu fil yüzünden ama taşlarını geliştirmeye devam ediyor. G5'e doğru da bir baskısı var ama burada Magnus Carlsen kale E8 hamlesini oynuyor. Çünkü eğer vezir çarpı G5 gibi bir hamle oynarsa beyaz taşlar, at F7 bu sefer tempolu bir şekilde gelişecek. Bu vezir tekrar kovulduktan sonra işte filleri kırışıp bu atı da oyuna katabiliyor ve gerçekten siyahlar şah kanadına, uzun rok kanadına doğru önemli bir hücum başlatabiliyorlar. Bunu istemiyor burada Hikaru Nakamura ve fil çarpı G6 hamlesini oynuyor. Fil çarpı G6'dan sonra at çarpı G6 ve fil B4. Artık bazı prangalardan kurtulması gerektiğini farkına varıyor burada ve A3'teki fili de kaldırmak istiyor Nakamura. Fil çarpı B4, vezir çarpı B4 hamlelerinden sonra ise H5 geliyor. Şimdi vezir D2'deyken E2'deki at savunmalıydı ama şu anda bu atlar sadece birbirini savunuyor ve hemen burada Magnus Carlsen H4 oynayarak o atların bağlantısını koparmak istiyor. Zaten at çarpı H5 alınamamasının sebebi de E2'deki atın boşta kalmış olması. Kale F2 burada en doğru seçenek. Bu atı savundu. H4'ten sonra da diğer at F1 karesine dönüyor. Burada Nakamura'nın konumunu beğenmek tabii ki mümkün değil. Çünkü hani bu taşların koordinasyonu oldukça kötü. Zaten burada da hani bir uzun rok atacak ama A4'e kadar piyon sürüldüğü için uzun rok tehlikeli mi değil mi diye sürekli düşünmek gerekiyor. Vezir E6 hamlesi geldi burada Carlsen'den. Carlsen vezirini de artık yarı açık değil, açık bir hatta koyduktan sonra daha çok içeriye doğru sızmak istiyor ve rakip taşları oynayamaz duruma getirmek istiyor. G3 oynamış burada Hikaru Nakamura ve at E7 hamlesinden sonra Carlsen atını manevra etmek isteyecek. Nereye manevra edebilir? Tabi bu at özellikle E4 karesine giderse oldukça başarılı bir at manevrası gerçekleştirilmiş olacak. Vezir D2 karesine dönmüş şimdi Hikaru Nakamura ve at F5 karesine gidiyor. At F5'ten sonra daha önce bahsettiğim gibi atın E4 karesine gidişi güzel olabilir. Bu yüzden at D6, at E4 varyantı oldukça güzel görünüyor. Hikaru Nakamura ise burada artık kararını vermiş durumda ve uzun rokunu atıyor. Uzun rokları daha önce çok beğenemiyordum. Çünkü şimdi AB3, AB3 gibi varyantlarda yani bu kalenin hattı açık ve gerçekten sıkıntı yaşayacak burada beyaz taşlar. Neden diyeceksiniz? Hemen at C4 gibi bir hamle olabiliyormuş. Mesela BC4 alındıktan sonra at D6. Şimdi atı buraya oturtup ardından kale A1 mat fikirleriyle gelecek. Vezir yine buradan devreye girebilir. Bu yüzden beyaz şah oldukça savunmadan uzak bir vaziyette. Vezir D2'nin de kritik olaylarından bir tanesi o aslında. İkinci yatayda bir savunma sağladı ve C çarpı B3 alabiliyor. Gördüğünüz gibi C hattı açıldı ama oradan rahatsız değil. Vezirle A2 savunmuş durumda şu anda Hikaru Nakamura. Carlsen atını D6 karesine döndü. E4 karesini görüyorsunuz zaten. At C3 E4 karesini savunduğunu görüyoruz Nakamura'nın da. At E4, at çarpı E4, D çarpı E4'ten sonra da şimdi at E3 geliyor. Tabii ki böyle İzole kalan, ayrık kalan bir geçer piyonu bloke etmek için at teorik olarak en doğru taş. Aynı şekilde at D5 hamlesi de geliyor burada Magnus Carlsen'den. Bu atlar kırışılabilir şekilde duruyor ama bu piyon her an kuvvetli olabilir tahtada. Şimdi hala Carlsen'in bir baskısı var. Alan olarak daha büyük, daha fazla alan hakim olduğunu görebiliyoruz. G çarpı H4 aldığını görüyoruz burada Hikaru Nakamura'nın ve Carlsen burada şunu fark ediyor aslında. Yani şimdi G H4 alınacak, at D5, vezir D5. Bu varyantlardan sonra gerçekten istediği kadar herhalde o şeyini elde edemeyeceğini düşünüyor. Üstünlük elde edemeyeceğini düşünüyor ve bu konumların eşitliğe doğru gideceğini düşünüyor ki Magnus Carlsen burada hiç beklemediğim bir hamle yapıyor. Kale çarpı A2. Kale çarpı A2 durduk yere bir kale fedası gibi görünüyor ve vezir çarpı A2 alınıyor. Vezir çarpı A2'den sonra ise at çarpı E3. Çok önemli bir plan. Carlsen bu taşların farklılıklarını en iyi anlayanlardan bir tanesi. Zaten söylememe gerek yok. İşte atın file karşı, filin ata karşı üstünlüklerini ya da taşların değerlerini tahtada en iyi anlayan oyunculardan bir tanesi. Ve diyor ki Carlsen, bak A2'den bir tane piyon kırptım. E3'teki atı da aldım ve bu at gerçekten özellikle E piyonuyla birlikte en azından bir kale kadar değerli diyor ki bilgisayar da onu haklı çıkartıyor. Şu anda konum yine dengeli. Kaleye bir hamlesi geliyor. Kale istenmişti. Kale kaçıldı. Vezir C6 şahtan sonra ise konum şimdi karışık ve beyaz şah bazı sıkıntılara uğramış durumda. Yani şöyle söyleyeyim. Beyaz şahın hala problemli olduğunu, atın D5'e döneceğini, işte at D5'ten sonra vezir C3 gibi girişler olabileceğini söyleyebilirim. Bu yüzden hala beyaz şah sıkıntılı ve Hikaru Nakamura burada kale C2 oynuyor ama ben bir varyant göstermek istiyorum. Çok enteresan bir varyant olduğunu düşündüğüm için şah B2. Şah B2'den sonra bir taraftan kale A1 gibi bir istek var. Vezir A8'de mat etmek istiyor. Diğer taraftan kale C1'de oynayabilirim ki at D5 burada yine doğru hamle ve kale C1. Şimdi C3'ü de savundum, ver veziri dedim ve beyazlar üstün olmalı. Ama üstün değiller. Neden? Çünkü siyahlar E3 oynaması gerekiyormuş burada. E3. Vezir boşta ne yapıyorsun? Karşılığında F2 alınıyor. Vezire kale değiştik. Döndüm tuttum. Kale E1. Döndüm yine tuttum. Sen vezire çıkamıyorsun ki, ne yaptın? Konum neden eşit? Kale çarpı C1. Vezir çarpı C1. Herhalde delirdin. Çünkü at var, piyon var. Ne oldu konum? Nasıl sıfır? Burada da GH4 doğru hamleymiş. GH4'ten sonra sıkıntı şu. Bu piyonun vezire çıkışını beyazlar engelleyemiyor. Nasıl <laughs> engelleyemiyor abi? Vezir F1 al. Dümdüz piyonu istedim. Kim savunacak bu piyonu? Piyonu savunacak hamle at E3.
Eğer alınırsa at D1 şah vezir çatalı var. Alınmaması gerekiyor ve vezirin mesela H3 gibi bir kareye gitmesi gerekiyormuş. Şimdi F1 çıkıldığı zaman alırsan at geridesin. Bunu alıp oyuna devam etmen gerekiyormuş. Böyle bir eşitlik varmış mesela tahtada. Yani böyle kolay gibi görünen pozisyonlarda aslında oldukça sıkıntılı varyantlar olabiliyor. Özellikle E piyonuna dikkat etmek lazım. Ata da tabii ki dikkat etmek lazım. Burada Hikaru Nakamura şah güvenliğiyle alakalı işlere daha fazla girmek istememiş. Artık sürekli rakibin şahlarını, tehditlerini çekmek istememiş. Kale C2'yi oynamış. At çarpı C2, vezir çarpı C2'den sonra Nakamura şunu diyor. Tamam kardeşim, yani bir piyon geride de olsam ben bunu oynamayı kabul edebiliyorum. Bunu oynayacağım. Vezire kale oyun sonu, vezire kale oyun sonu devam edelim. Carlsen burada taşları değişmiyor. Vezirleri tahtada tutuyor. H çarpı G5, vezir çarpı G5'ten sonra da şah çekildi. Şah B2 karesine gitti. İşte Carlsen'in güvendiği E piyonu E3 karesine kadar geliyor. Vezir D3 ve vezir F6 hamlesi şimdi geldi. Vezir F6 hamlesi önemli. E3'ü boşta bırakıyormuş gibi görünse de kale çarpı E3 alırsa vezir F2'den şah çekip ardından E3'teki kaleyi alabilecek. Bu yüzden şah C2 hamlesi geliyor burada Nakamura'dan ve kale E6. Carlsen yine de o baskısını yavaş yavaş arttırmak istiyor. Şimdi kale C6'ya gelecek. Bu şah sıkıntıda kalabilir sürekli. Yavaş yavaş. Şimdi siyah şah biraz daha korumalı görürsünüz. Önünde iki tane piyon var ve vezir ve kalenin aktif olma durumu birazcık daha sıkıntılı. Çünkü E3'teki piyon her an E2 E1 koşturabilir. Bu yüzden Carlsen yavaş yavaş beyaz şahın güvensizliğini değerlendirmek istiyor. Kale E2 hamlesinden sonra vezir F1'e indi ve şimdi de hamle D5. D5 zaten çok kritik çünkü kale C6 ardından vezir C1, burada hemen mat olma durumları, paket olma durumları var. D5 de kale C6'ya gelmesini istiyor Nakamura ama kale şimdi de A6'ya gidiyor. A2'ler, A1'ler, vezir C1'ler, arka taraf çok karışık. Kale çarpı E3 alıyor burada Nakamura. Diyor ki ben boyunduruğumdan kurtuldum. Benim de vezirim ve kalem artık aktif. Gel vezirleri değişelim diyor. Ama iş o kadar kolay değil. Carlsen bir tane şah çekti. Şah C3'e gittikten sonra vezir C1 şah, şah B4'e gittikten sonra da Carlsen sazı eline aldı. B6 oynuyor. Amaç belli. Vezir C5 ile mat etmek. Onu engellemek isteyen Nakamura vezir D4 oynadı. Tekrar vezir A3'ten şah. Süreleri görüyorsunuz bu arada 3 saniye kala hamle yapıyor Nakamura burada. 13 saniyeye çıkıyor süresi. Vezir C1 tekrar şahtan sonra şah B4. Vezir A3 şahtan sonra şah C3'e gelince şah B7 oynuyor Carlsen bir tane. Üstün konumda olduğunu farkında. Kale çarpı H2 burada bilgisayarın hamlesi ama Carlsen de oldukça sakin bir hamle oynuyor. Şah B7 oynuyor.
Diyor ki ben güvendeyim. Şahımı bir B7'ye atayım. Şah tempolarında da izin vermeyeyim ve oyna diyor Nakamura'ya. Nakamura burada vezir C4 hamlesini oynayınca da vezir C1 ile tekrar şah çekildi. Şah kaleyi savunmak zorunda. Şimdi kale C2 ver veziri. Vezir A4'e gidince de vezir D2 ile tekrar şah çekiliyor. Beyaz şah çok zayıf, tahtanın merkezinde ve her zaman matlarla burun buruna. Ne kadar varyanta girersem o kadar beyazların mata doğru mat olduğunu gösterebilirim sizlere. Şah E4, Nakamura da olabildiğince doğru yerlere kaçmaya çalışıyor. Vezir G2 tekrar şah. Kaleyle kapatmalar hiçbir zaman olmayacak. Çünkü mesela burada da kale C3 var. Hemen o kalenin orada düştüğünü görürdük. Bu yüzden şah bu sefer D4'e gitti. Kale D2'den sonra da şah C3'e gidiyor. Diyebilirsiniz yani niye böyle şeyler oynamıyoruz? Hiçbir zaman oynamayacağız. Çünkü tekrar şah çekecek. Senin şahını kötü yere atacak ve vezir ve kale bir şekilde ya bu kaleyi düşürüyor ya da mata doğru uzanıyor varyant. Bu yüzden şah C3 karesine gidiyor burada ve kale çarpı D5 hamlesiyle birlikte artık Carlsen de bir nevi bir boyunduruktan kurtuldu. Çünkü D5 piyonu önemliydi. Özellikle vezir C6'dan sürekli şah planları olabilir. Belki mat planları olabilir. Yani vezir C6 şah çekiyorum. Kale E8 ineceğim falan. Oradan matlar da çıkabilir sonuçta. Bundan kendisini kurtarmış oldu ve şu an beyazların hani mantıklı bir şah çekme hamlesi tahtada yok. Ve kale D3 hamlesiyle birlikte Nakamura diyor ki gel kaleleri değişelim. Vezir bir piyona, vezir iki piyon falan böyle bir şey oynayalım diyor. Fakat Carlsen kale C5'te tekrar şah çekti. Şah D4'e geldikten sonra vezir G4 şah, şah E3'ten sonra kale E5, şah D2'den sonra da vezir E2 hamlesiyle Magnus Carlsen Nakamura'nın şahını kovalaya kovalaya sonunda rakibini terk ettirmeyi başarıyor ve burada galip gelmeyi başarıyor. Yani bu satranç türü çok ilginç. Oyun bir yerde özellikle açılışta yani mesela çok fazla hata yapılıyor. İkinci hamlede, üçüncü hamlede, beşinci hamlede hem oyuncular çok süre harcıyorlar hem de inanılmaz hatalı kararlar görebiliyoruz. Klasik satrançta olmayacak bir şey ve yani dünyanın en iyi oyuncuları bunu yapıyorsa hani diğer oyuncuları tahmin bile edemiyorum. Nakamura neden terk etti derseniz ya buradaki olay şu, artık şimdi kaleyi savunarak bir yere kaçmak zorundayız. O yüzden buraya kaçıyorum. Vezir E1 tekrar şah çekilecek. Böyle bir şey oynanırsa her zaman kale D5'te dediğim gibi bu kalenin burada sıkıntıda kaldığını ve yine ya mata doğru gittiğini ya da kale düşürüldüğünü görecektik. Daha ileriye gelirse, buraya gelirse veziri düşürüyorum basitçe. Mat olabilir, ona da bakmadım açıkçası. Böyle gelirse de kale C5 hamlesi var ve şahın yapabileceği tek hamleden sonra yine vezir E5 hamlesiyle mat olduğunu görecektik. Yapacak bir şey yok. Arka tarafa kaçarsa kale E2'lere girecek ve bu yüzden Nakamura daha fazla bu mücadeleye devam etmek istemedi ve oyunu terk etti. Carlsen bugün 6 oyunda 5 puanla liderlerden bir tanesiydi. Diğeri de Nodirbek Abdusattorov. Şu anda turnuvanın puan durumunu da hemen paylaşayım. Carlsen 5 puanda, 6'şer oyun oynandı bugün. Nodirbek 5 puanda, Lagrave 4.5, Nepo 4, Nakamura 3.5, Erigaisi 3.5, Praggnanandhaa 2.5, Caruana 2.5, Keymer 2, Gukesh dünya şampiyonu, klasik dünya şampiyonu 1.5 puanda kaldı 6 oyunda. Rapport ve Vidit ise birer puanda sadece şu anda bu şekilde devam ediyor. Yarın turnuvada 5 karşılaşma daha oynanacak. Yarın saat 2'de yine bu ekranlardan chess24 Türkçe ve Chess.com Türkçe ekranlarından canlı yayınla bu D mücadeleleri takip edebiliriz. Bu oyuncuların D mücadelelerini takip edebilirsiniz diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Biraz hem uzun yayın hem bir hastalık var. O yüzden istediğim performansta olmadı ama umarım benimle aynı keyfi aldınız. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.